Tevrat'ta belirtilen yine Mesih de Mehdi'dir ve tam detaylı anlatılmıştır. Aynısıdır hadislerde Peygamber Efendimiz'in anlattığı, sallallahu aleyhi ve sellemin anlattığının aynısıdır. Aynı şey ulaşacaktır. Bu kadar. Yani Beni İsrail'in dünya hakimiyeti demek, Müslümanların dünyaya hakimiyeti kastedilmiştir. Beni İsrail itten, kopuktan, dinsiz, imansızdan Beni İsrail olmaz. Yani Hazreti İbrahim soyunun dünyaya hakimiyeti kastedilmiştir. Mehdi Hazreti İbrahim soyundandır. Hazreti İsa da Hazreti İbrahim soyundandır. Müslümanlar da manen Hazreti İbrahim'in evlatlarıdır. Dolayısıyla onu sevenler, Hazreti İbrahim'i sevenler, Allah'ı sevenler, İslam'ı sevenler dünyaya hakim olacaklar. Yani bu Kur'an'ın dünyaya hakimiyeti demektir. Beni İsrail'in dünya hakimiyetinden kasıt budur. Tevrat'taki ifade edilen mana budur. Bu da oluşacaktır. Bu zaten Kur'an'da belirtilen bir husustur. Yoksa İsrail'deki ateist, siyonistler, it, kopuk, komünistler kastedilmiyor Tevrat'ta. Onlar fahişe olarak belirtilir Tevrat'ta ve aşağılanır. Ve Allah sizin belanızı verecek diyor Allah Kur'an'da. Sizi mahvedeceğim diyor Allah. Ve inananlar hakim olacak diyor. Beni İsrail inananlardır. Yani inananların diğer ismidir Beni İsrail.